Merhaba arkadaşlar. Kamu Personelimi Net YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü haberimizin konusu Ticaret Bakanlığı iki yüz elli memur alımı yapacak e, K P S S başvurusu ile. E, alt kısımda hemen detaylara bakalım. K P S S iki bin yirmi bir e, altı tercih kılavuzu yayınlandı. E, burada e, Ticaret Bakanlığı e, kendi birimlerinde görevlendirmek üzere e, iki yüz elli adet e, büro memuru alımı yapacak. E, başvuru bilgileri nedir? Son başvuru tarihi üç Haziran iki bin yirmi bir olarak açıklanmış. E, başvuru için şurada haberimizin içine ekledik. A I S O S Y M nokta gov nokta T R e, sitesi üzerinden online olarak başvuru yapacaksınız. E, zaten bilenler biliyor. Şurada en üstte iki bin yirmi bir altı tercih. E, başvuru yapmak için e, önceden sisteme giriş yapmanız lazım. E, E-Devlet ile de giriş yapabilirsiniz. E-Devlet şifrenizi, e, T C kimlik numaranızı yazarak, e, giriş yapabilirsiniz. Daha önceden buraya, bu siteye üyeyseniz, e, sisteme giriş ile üyelik, e, adınız ve şifrenizle de giriş yapabilirsiniz. Burada giriş, e, şuradan giriş yaptıktan sonra şuna tıklayacaksınız. E, sizi yönlendirecek zaten. Gerekli işlemler için yönlendirecek. Orada başvurunuzu yapabileceksiniz. Şurada da belirtilmiş, e, işlem tarihleri. Son başvuru tarihi üç, e, Haziran iki bin yirmi bir yirmi üç elli dokuz. Gece on ikiye kadar, on bir elli dokuza kadar başvurunuzu yapabilirsiniz. E, şurada da, e, bunun kılavuzu yayınlandı. Bunun, e, kılavuzundaki önemli kısımları biz haberimizin içine ekledik. Burada, e, kodu var. E, her, e, başvuru için, her il için. E, şurada il kısmı var. Pozisyon adı, büro personeli, e, memur olarak görev yapacaklar. Şurada da teşkilat, yani nerede görev yapacak? Sınıfı, adeti ve aranın nitelik kodları. Nitelik kodlarını da biz şuraya ekledik. Şurada. Şuradan, e, örneğin Ağrı'da Taşra, Gümrük ve Dış Ticaret Bölge Müdürlükleri veya bağlantılı idareler beş tane, e, on tane alınacak. Nitelik kodları da yan tarafında yazılmış. Döner sermaye, e, ve yine Taşra Ticaret, e, İl Müdürlüklerine alınacak. Ankara'da var. Antalya, Ardahan, Artvin, Bartın, Bayburt, Bilecik, Binegöl, Bingöl, Bitlis, Burdur, Bursa, Düzce, Edirne, Antep, Gümüşhane, Giresun, Hakkari, Hatay, Iğdır, İstanbul, İzmir, Kars, Kırklareli, Kilis, Malatya, Mersin, Muş, Nevşehir, Samsun, Urfa, Şırnak, Tekirdağ, Van gibi. Yine şurada devam ediyor.
Ağrı, Ankara, Ardahan, Artvin, Hakkari, Gaziantep, İstanbul birçok ilde e, alım yapılacak. Şurada adetleri var. on beş adet, yirmi adet, bir adet gibi. Şurada da nitelik kodları var. Şurada e, aranan nitelik kodları ön lisans için demiş. üç bin üçün e, anlamı Adalet Ön Lisans Programı'ndan veya Adalet Meslek Yüksekokulu'ndan mezun olmak. Ada ait mezun olunan program kodları da bin yüz iki altı bin üç yüz elli iki diye kodlanmış. Örneğin üç bin yüz altmış iki mağaza işletmeciliği, parakende satış ve mağaza yönetimi gibi bölümlerinden mezun olması gerekiyor. Bunları da inceleyebilirsiniz bu şekilde. Yine şurada nitelik kodlarının devamı var. Bu şekilde. Ee, bu aranan nitelik kodlarına sahipseniz e, buradan e, internet sitesinden şuradan e, başvurunuzu yapabilirsiniz. Ayrıca bu e, haberin linkini izlemekte olduğunuz videonun alt kısmındaki açıklamalar kısmına linke ekleyeceğim. E, oradan linke tıkladığınızda direkt olarak bu habere ulaşacaksınız ve haberi daha detaylı bir şekilde inceleme fırsatınız olacak. Ayrıca biz Kamu Personel Alımı Net internet sitesi olarak, haber sitesi olarak her gün bu şekilde Türkiye genelinde devlet kurumlarının ve özel sektörün yayınlamış olduğu iş ilanlarını sitemize günlük ve güncel olarak yayınlıyoruz. Kamu Personel Alımı Net internet sitemizde günlük ve güncel olarak takip ederseniz bu ilanlara, personel alım ilanlarına ulaşabilir, detaylar öğrenebilirsiniz. Ayrıca YouTube kanalımız üzerinden de bunları yayınlıyoruz. YouTube kanalımıza abone olduğunuz takdirde, takip ettiğiniz takdirde YouTube üzerinden de bu ilanlara rahatlıkla ulaşabilir ve detayları öğrenebilirsiniz. Bizi takip edin, kanalımıza abone olun, videomuzu beğenin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.